Selam, ben geldim. Nasılsınız arkadaşlar? Öncelikle görüşmeyeli bayağı bir oldu. Neden? Çünkü bu yıl sınava gireceğim ve tabii ki de sınava çalışıyorum. Daha iyi yerlere gelebilmek için. Her neyse. Bugün ne videosu çekiyoruz? Sizi çok özledim. Hepiniz sizin için çekiyorum bu videoları. Ne videosu çekiyoruz? Anı videosu çekiyoruz. Yani benim o kadar anım var ki arkadaşlar, anlat anlat bitmez gerçekten. Ama bu birazcık aklıma gelenlerini anlatmaya çalışacağım. Ve nasıl hatırlıyorum bilmiyorum. Gerçekten küçüklüğümden bazı böyle beynimde kalan anları hatırlıyorum. Çok böyle travmatik olayları hatırlıyorum yani. Her neyse. Öncelikle hangisinden başlayayım? Böyle not aldım unuturum falan <laughs> diyorum. Çok komik. Kendimi bazen YouTuber gibi hissediyorum gerçekten. Her neyse, ilk anım ne biliyor musunuz? Kaybolma. Arkadaşlar kayboldum. Bence herkesin bir kaybolma anısı vardır diye düşünüyorum. Benimki ama aşırı değişik bir olay. Her neyse, anlatmaya başlayayım. Öncelikle biz annemin arkadaşına gidiyoruz, tamam mı? Böyle misafirliğe hiç gitmediğimiz bir yer. <laughs> Çok gülesim geliyor. <laughs> Çekemeyeceğim gerçekten. Her neyse. Niye bu kadar mutluyum haberim yok yani, bilmiyorum. Aslında mutsuzum. Her neyse, buraları geçelim. Öncelikle gittik işte annemin arkadaşına, hiç gitmedim. Hiç bilmiyorum yani orayı. Giderken bir de ne göreyim yani, 5-6 yaşında falanım, park gördüm. Sonra o parkı hani gözüme kestirdim. Hani ben buraya gelirim falan yapıyorum. Hani annemi şey yapıp kafalayıp. Sonra oturduk işte, gittik falan. Benim canım sıkıldı. Çocuk mocuk yok zaten evde. Yani sıkılır bir tane çocuğum. Ben dedim anne şurada bir park var, gideyim Allah rızası için. Park da biraz uzakmış yani, ben de evin dibinde sanıyorum. Her neyse gittim. Oynuyorum falan. Saat işte hava kararmaya başladı falan. Hiç de eve gidesim de gelmiyor. Gerizekalı sen ne yapıyorsun o saate kadar parkta? Sonra ben dedim annem beni arıyordur. Hani bir gideyim falan, bir bakayım, bir daha gelirim diye düşünüyorum ben. Sonra ben bir gittim arkadaşlar. Bir iki ara varmış. Biz ikinci araya girmişiz ama ben bu sefer birinci araya girmişim. Bağırıyorum anne, Nazlı abla falan diyor gittiğimiz kadının adı. Bağırıyorum falan. Sonra kadınlar diyor ki bana burada öyle biri yok. Hani sen kimi arıyorsun falan. Ben de diyorum biz buraya geldik diyorum. Burada oturuyor diyorum. Yukarı bakıyorum bir de kimin evine bakıyorsam bilmiyorum yani. Sonra bu kadın tabii ağlamaya başladım, annemi göremeyince konuşamıyorum. Sonra bu kadınlar beni aşağı indi, 3-4 kadın birden. Benim kolumdan tuttular böyle şeye götürüyorlar. Belediyeye götürüyorlar. <laughs> Allah kahretsin. Ben bir ağlıyorum ama altıma falan da işemişim orada korkudan, düşünün yani. Sonra ne oldu? Tam götürüyorlar kadınlar böyle falan, bir şey konuşuyorlar, duymuyorum, anlamıyorum yani ağlamaktan. Sonra bir döndüm, annem beni arıyor orada, bağırıyor. Bir koştum annem ama annem beni bir dövdü arkadaşlar. Sokağın ortasında anlatamam. Yani nasıl vurdu feleğim şaştı. O hatırlıyorum yani. <laughs> Çok Sonra böyle yani bu anım böyle. Daha sonra eve gittik. Allah'ıma şükürler olsun kaybolmadım. Şu an aranızda olmayacaktım belki. Organ mafyaları beni kaçıracaktı falan. Neyse çok konuştum. Böyle bir anım yani. Sonra diğer anıya geçeyim. Bu videoyu durdurmak istemiyorum. Neden? Çünkü uğraşmak istemiyorum. Yani editle falan birleştir. Tek videoda işte aman çek gitsin. Sonra ikinci anım ne biliyor musunuz? Bunlar çok kısa kısa. Ne var? Yani beni şikayet eden bir çocuk var. Ortaokulda. Ya 5 ya 6 falan. Ortaokuldayım. Bu çok minik bir hikaye. Bunu anlatayım da sonra diğerine geçeceğim. Her neyse. Ben okulun 3. katından mı ne aşağı tükürdüm. Ve bir çocuk da benden büyük, 8'e gidiyordu galiba. O çocuk da şu anda Bulancak'ın şeyi, oturduğum yerin kekosu o çocuk yani tanıyorum. Gerizekalının neyinden korktuysam. Bu da beni gördü. Dedi beni kolumdan tutuyor. Sen kimsin beni kolumdan tutuyorsun? Benim hiçbir yerden haberim yok tabii ki de. Sonra bu beni kolumdan tuttu. Geç dedi işte seni müdüre şikayet edeceğim. Beni bir korkuttu. Ben altıma sıçtım arkadaşlar. Sonra bu beni götürmedi falan. Ben diyorum bırak ne olursun beni bırak falan, bıraktı. Sonra onun üstünden 4 gün boyunca okula gitmedim. Yani annemler nasıl izin verdi hiç bunu bir fikrim yok ama cidden 4 gün boyunca hastayım taklidi falan mı yaptım? 3 gün de olabilir bilmiyorum yani. Okula gitmedim korkudan arkadaşlar. Okuldan kaçmışımdır falan. Gitmedim yani. Korkudan. Ama niye o geri zekalının neyinden korktum hiçbir fikrim yok. Her neyse. İkincisi bu çok komik bir hikaye ve kendime çok üzüldüğüm bir hikaye. Onun resmi vardı. Bulamadım. Bir bildirim geldi neyse. Onun resmi vardı, bulamadım. Bulmaya çalıştım ama bulamadım. Yani çok komik bir hikaye. Şimdi ilkokulda. Çok hızlı konuşuyorum. Bismillah. Al bismillah. İlkokuldayız tamam mı? 3 veya 4. sınıf falan. Bir kitap aldırdı öğretmenimiz de. Ben almadım. Hani sana bir de kitapta 4-5 lira bir şey sanar. Gören de sanar ki 5 lirası yok amına koyayım sanar. Niye almadığımı ben de bilmiyorum. Bu kitabı ben almamışım. Yani öyle almadım her neyse. Sonra bu kitabın yazarı gelecekmiş bizim okula. Hani o yüzden aldırmış, bize okutmuş falan. Sonra adam geldi. Herkes hani fotoğraf çekinecek falan sınıfça. Herkes kitabı alan almayan adamın yanına gidiyor. Hani fotoğraf çekinmeye. Böyle toplu sınıf fotoğrafı arkadaşlar. Rezilliğe bakar mısınız? Bu fotoğraf herkesin elinde şu anda. <laughs> Çok kötü. Sonra bu şey ne onun adı? Herkes fotoğraf çekiniyor falan. Çok gülesim geldi şu an.
Sonra hani kitabı alan almayan da çekiliyor yani. Parasını vermek bir şey değilmiş. Ben orada kalkmamışım. Hani ağladım galiba. Ağladım diye hatırlıyorum. Her neyse. Oturuyorum resimde, resim çekilmiş. Resimde ben oturuyorum ama kitabı alan almayan herkes resimde yani rezilliğe bakar mısınız? Sen niye kalkıp herkes kalkıyor bir tek sen orada oturuyorsun geri zekalı. Bu resim herkesin elinde şu an, lanet olsun ya. Böyle bir hikaye çok kötü bir durum ya. Düşünsenize. Sınıf resmi var ve ortada bir kız oturuyor. <laughs> Çok kötü. Çok kötü, Allah kahretsin. Her neyse. Size göre saçma olabilir ama bana göre çok sevdiğim anılarım. <laughs> Bayağı seviyorum. Rezil olmalarım falan. Daha sonra ne var? Çok kavgaya da karışmadım aslında. Neyse. Bir arkadaşım da var. Yaren. Bu da dinliyorsa öpüyorum onu. Şimdi bir hikaye anlatacağım. Bu biraz komik. Şimdi Yaren bir çocuğa, benim best friend'im, arkadaşım olur kendisi. Bir çocuğa şey yapıyor, yavşıyor. Ama arkadaşlardı galiba, bilmiyorum. Yaren önüne gelene yavşadığı için arkadaşlar. <laughs> Sonra özür dilerim aşkım. Bu çocuk her neyse, çocuğun sevgilisi varmış. Sevgilisi de Yaren'le sen çocuğu gör böyle hani yakın mı? Yaren işte çocuğun atkısını mı ne almış falan. Sonra çocuk bunun sevgilisine mi, sevgilisi bir yerden duymuş ve Yaren'e hesap sormaya geliyor. Yaren'i aradı falan, diyor ki hani neredesin, seni bulacağım falan. Biz diyoruz ki senin koruz falan diyoruz <laughs> işte falan. Bir küfürler ediyoruz kıza. Böyle bir şey yok yani. Kız hala bizi sizi bulacağım, adres verin falan geleceğim diyor. Biz kıza küfür ediyoruz. Tabii geleceğinden haberimiz yok kızın. <laughs> Sonra ne oldu? Aynen kıza biz dedi ki buraya gel, hani şuradayız falan ama evimizin olduğunu bilmiyor yani orasını. Yarenlerin evindeyiz biz. Sonra biz diyoruz ki telefonu kapattık. Hani diyoruz ki çok diyoruz ki çok boş konuştum neyse. Şey dedik hani kız tek kişi gelirse döveriz kanka falan yapıyoruz. Sonra çok gelirlerse de yani şey yapacağız. Sonra ne oldu? Bu kız geldi. 7-8 kişi geldiler arkadaşlar. Biz de camdan bunları izledik. Öyle yani <laughs> kavgaya falan gitmedik. Çünkü dayak yerdik. 8 kişiye ya 2 kişi düşün. <laughs> Çok komik ya. Ben nasıl bir insanım? Sen nasıl? Bir de telefonda bari saydırma. Hani kıza de ki özür dileriz de de bari kavga etmeyeceksen sen niye kızı ayağına çağırıyorsun? <laughs> Bu da böyle bir anımdı. Başka ne var? Başka bir şey hatırlamıyorum. İlkokul yazmışım da ne? Bu kadardı galiba. Yani başka bir hikaye yok. Bir hatırlamaya çalışayım.
Yok ya. Hep ilkokul, ortaokulda olmuş yani, bu kadar. Ha bir de şey anımız var. Bunu anlatayım. Bu en komikleri olabilir. Bu anı değil de eskiden yaptığımız bir şey diyelim. Şato diyelim. Şimdi biz mahallede böyle arkadaşlarla falan fisman. İşte ben 7 yaşında falan olmam lazım. 7-8 yaşlarım. Şey yapıyoruz, böyle bir ara var. Bu arada oyun oynuyoruz sürekli. Bu arada hani iki evin arası falan bütün mahalledeki çocuklar geliyor ama arkadaşlar, tamam mı? Sonra biz burayı ne yaptık biliyor musunuz? Çok komik şeyler oldu orada. Buraya biz kartonlarla ev yaptık. Böyle ama nasıl evde böyle yemekler falan taşıyoruz oraya. Bir dakika, yemek yedim de yine. Çok şu an boğazımda kaldı. İşte biz orada oynuyoruz falan. Sonra oynuyoruz falan. İşte yemek indiriyoruz gerizekalı gibi. İşte açılış yapıyoruz arkadaşlar. Bir de mahalleye böyle davetiye dağıttık. Şey yazıyor işte kulübümüzün, kulüp diyorduk oraya. Kulübümüzün açılışına hepinizi bekliyoruz falan. Sonra bir de diğer mahallenin, şu karşıda bir daha mahalle var. Oradaki çocuklarla falan kavga ediyorduk sürekli. Bunu niye anlattım bilmiyorum. Yani çok komik anlar düşünün yani. Açılış yapıyorsunuz falan evimiz diye. Mahalledeki çocuklarla ev yaptık diye açılış yapıyorsunuz. İnsanlara davetiye veriyorsunuz falan gezip. Oraya her gün yemek indiriyorsunuz. Evden eşyalarınızı indiriyorsunuz. Yastık falan orada kalıyorsunuz. Düşünün. Nasıl bir çocukluk geçirdiğimi hiç ben yani güzel ya. Eğlenmişim. Güzel anılar. Çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum o zamanları. Ama geri gelmeyecek. Ne yapalım? Bu kadardı yani arkadaşlar. Pek de komik olmayabilir ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Hepinizi bir şu güzelliğimi göstereyim. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Sınava girecekler sınava çalışın. Gerizekalılık yapmayın. Kendinizi kurtarın arkadaşlar, okuyun. Bu kadar yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Sizi öpüyorum. Bana abone olun. Videolarımı beğenin zahmet olmazsa. Böyle yani. Hepinize görüşürüz diyorum. Diğer video Allah bilir ne zaman gelecek. 10 yıl sonra falan gelebilir. Her neyse. Kendinize iyi bakın.